Doktora gitmiş. Doktor demiş ki ben çok mutsuzum, hiç gülmüyorum. Doktor demiş ki palyaço var, herkes güldürüyor, ona git o seni güldürür demiş. Palyaço demiş ki öğretmen doktor demiş ki sen ananı sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Kime demiş?
Ölmeyin hep beraber. Ne olur ölmeyin hep beraber. Geldi sana geldi.
Yapma. Kaldım. Oğlum niye çıkıyor dışarı? Hadi ben şimdi. Öl lan. Oğlum öl artık lan.
Hayır. Salak. Yayını izlesene. Süren yetmeyecek. Biliyordum Smoke hiç oynadığını.
O şirk.
Sakata mı geldik? Taklaya geldik abi.
Oğlum ben bu adamı kesemiyorum ki. Bu adam hasar yemiyor.
Milyonları kes.
Olur mu gibi?
Oldu gibi.
Olmadı gibi. <laughs>
Oldu oldu oldu.
Ben koşuyorum abi dataya. Yanından geçip giderken vurdu ya bile. Ağzına tükürdüğüm. Bizim eleman geri zekalı galiba, bana sıkıyor. Oğlum bizim eleman niye ısrarla bana sıkıyor?
We are the champions, my friend. We will keep on fighting
Oy.
till the end. We <laughs> klip alsanıza bunu Allah aşkına. Bir daha yapamam ben bunu.
Aga. Aga.
Ay Sivir, Sivir adamı gör Sivir. Sivir, beni gör Sivir. Sivir! Bir tane Nova'ya koydum. Noob'a koymak, Nova'ya koymak. Hadi eyvallah.
İkincideki geriye çok karizma hareket bu arada.
Oğlum çok fenaydı. Haksızlık ediyorsunuz.
Nasıl değmez lan?
Yetiştim tamam.
Değmedi kanka yani ne yap? The fuck?
Ay.
Pingleyemedim, herif hızlıca geçti.
Öldü.
Aynen. O diffuser'dı kanka.
Hayır
Yapma oğlum.
Rafus karı mı lan?
Ben ateş ve sudan değil, genel olarak kendimden utandığım için gizli sekme kullanıyorum. O ne? White Diamond.
Eftan abi yine gizli işler peşinde.
Umarım çıkarsın Efnan.
Kullanıyorsa bir sorun var demektir.
Ben de o iş ya.
Karışma benden.
Ben de o iş ya.
Evet abi, delikanlı adamlar. Bakın ben Elvankent çocuğuyum. Delikanlı adamlar bıçağı böyle tutmaz, böyle tutar. Aha da böyle tutar. Onun için bu şekilde devam edeceğiz yolumuza. Şu anda Ankara Çinçin'deyiz. Arkadaşlar Murat abimiz tefecilerin eline düştü. Oyundaki amacımız onu kurtarmak. Şimşek çakıyor. Bunlar normal doğal şeyler. Doğa olayları, doğaüstü olaylarla karşılaşmadık henüz, bakalım. Takır tukur sesler var. Murat abi burada olabilir. Murat abi. Bura abi internet kafeymiş. İnternet kafede bizim ne işimiz var bu saatte? Annem bekliyor. Eve dönmem lazım. Mahallenin düzenini, asayişini sağlamak da bize, yani yeni doğanla Harun'a düşüyor. Onu bakalım ele almaya çalışıyoruz. Buraya nasıl geldim diyor. Yani ben yeni doğandaydım. Ne ara geldik aman aman diyor. Allah! Mevzu. Evet bakalım. Evet arkadaşlar, bonsai içen bir arkadaş var şu anda karşımızda. Bonsai'yi kullanmayın arkadaşlar. Burası salon. Mutfak var. Şurası bir oda. Şurası bir oda desem. Tuvaleti yok ama dur bakayım 1 2. Şurası tuvalet kapısına benziyor. Bir oda burada var. Bir tuvalet, banyo. İkinci oda salon. İki oda bir salon. Güzel bir daire aslında. Kiralar da çok yüksek değildir muhtemelen. Dışarıdaki sesleri dışında her şey güzel görünüyor. Standart buradaki ev boyutları. Yani fazla da inceleyecek bir şey yok aslında bakarsanız ama dizayn farklı olabilir. Hani tutacağımız evi ne şekilde dizayn edebileceğimize dair bazı mesela çocuk almam eve. Özellikle de Çinçin'deki çocuklardan ne yapacağız? Uzak dur. Öl artık yavrum. Sen de. Uzak duracağız. Kötü yetiştirilmiş çünkü çocuğun eline bıçak vermezsin. Burada şey yapmışlar. Mesela iki komşunuzla iyi mi anlaşıyorsunuz mesela? Sürekli beraber mi olmak istiyorsunuz? Veya işte iki daire birden tutuyorsunuz. Kiralar ucuz, bahsetmiştim daha önce. İki daire birden tutuyorsunuz. Şu duvarı iptal ediyorlar bu şekilde. İşte iki eviniz birden oluyor. İki daireniz birden oluyor böyle. Buradan mesela şuraya geçiyorsunuz. Burada şey olmuş. Burayı salon olarak kullanıyor işte. Şurada bir tane oda var. Çalışma odası gibi. Şurası açılıyor, masa oluyor. Şurayı tam ben de anlamadım kapalı olduğu için. Burası oturma odası falan. Buraya geçtiğinizde ne oluyor? Yatak odası. Burada bir yatağınıza tabii evsizlerin girme...
Bu abi tripte şu anda mesela. Düğünde zannediyor kendini. O yüzden bir dans efendime söyleyeyim şey biliyorsunuz. Seni gidi topal bu gece de burada kal. Bu Ankara'daki düğünlerde çok fazla şey yapılan, çalınan bir şarkı. Onun dansını yapıyor şu anda. Ama işte hani böyle bazı bir takım sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz Çin Çin'den ev tuttuğunuz zaman. Abi aklınızda bulunsun. Konusu açılmışken en yeni yönetim kurulu üyelerinden biri olarak bu zamana kadar topluluğu buraya kadar getirmiş, çalışmaları yapmış, hayatının belli bir kısmını adamış ve adamaya devam eden bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendi adıma. Bu zamana kadar böyle büyük bir oluşumun içinde böyle büyük roller almamıştım.
Seviliyorsunuz. Eşlik eden herkese, takip eden, abone olan, donate atan, bizi izleyen, chatte yorum yapan, destek veren, bir şekilde bu yayında emeğe geçen, emeği bulunan herkese çok teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Esen kalınız efendim.